Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu çantayı yapacağız. Penye iplerle ördüğüm bu çantada 10 milimetrelik tığ kullandım ve penye iplerimi kullandım. Siz de istediğiniz renklerde örebilirsiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma destek olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet, ben mavi, açık mavi, koyu mavi ve fosforlu pembe kullanacağım. 10 milimetrelikte tığ kullanacağım. İsterseniz eğer ipleriniz kalınsa daha kalın tığlarda kullanabilirsiniz. Benim iplerim yeterli incelikte. Evet, başlayalım. Şimdi bu mavilerle başlamak istiyorum. Açık mavi ve koyu mavimi aldım. Şöyle bir miktar bırakıyorum. Şöyle çeviriyorum ve zincirlerimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 18 tane zincir çekiyorum. 18 zincirimi çektim. Bir tane de ekstradan çekiyorum ve 18.'ye hemen sık iğnemi yapıyorum. Sonra bir sonrakine sık iğne. Sonra bir sonrakine. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Penye iplerde diğer iplerde olduğu gibi sıkılama düğüm atmanıza gerek yok. Şimdi buraya son sık iğnemi yapacağım. Böyle. Şunu içinden biraz yürütüp biraz şu tarafa alabiliriz. İlk sıra olduğu için. Şimdi bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Hemen ilk sık iğneme batıyorum. Sonra bir sonrakine. Sonra bir sonrakine. Bu şekilde bir miktar ilerliyorum. Evet, yaklaşık ortasına geldiğimde açık mavi ipimi kestim ve pembe ipimi ekleyeceğim. Şu şekilde öne atıyorum. Sarıyorum elime ve bir sonraki sık iğnemin tepesine batıyorum ve ikisini birden çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum.
Gördüğünüz gibi renkleniyor. Bu şekilde ilerliyorum. Şu sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Sıra sonunda şu bir zinciri göz ardı ediyorum ve son sık iğnemin tepesine batıyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum ve bir zincir çekip dönüyorum. Hemen tekrar sık iğnemi yapıyorum ve devam ediyorum. İsterseniz şurada bir zincirde çekmeyebilirsiniz. Size kalmış. Eğer orayı yeterince gevşek bırakabiliyorsanız çekmenize gerek yok. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıra sonuna gelmeden hemen şurada koyu mavi olan ipimi kesiyorum ve tekrardan açık mavi olanı ekliyorum. Yine bir miktar aynı bu kadar olacak şekilde ayarlayıp şöyle ikisini birden sarıyorum. İplerin hepsinin aynı yöne bakması lazım. O yüzden bu sıra için arkaya bırakıyorum. Şöyle şöyle çekiyorum ve bunu da örmeye devam ediyorum. Şimdi mesela gri ipim biraz kalın gibi geldi. O yüzden sündürerek örebiliriz. Şimdi son sık iğneme geldim. İkisini birlikte çekiyorum. Bir zincir çekiyorum, çeviriyorum ve ilk sık iğneme batıyorum. Bu şekilde bununla da bir miktar örüp bu sefer pembeyi bırakıp yeniden açık maviyle öreceğim. Belki sonra tekrar iki tane mavi karıştırabilirim. Yani diğer renkler olmadan böyle tek renk geçişleri yapabilirim. Bakalım, ilerleyelim. Evet, bu sıramda pembeyi kesiyorum. Ve yeniden koyu mavi ekleyeceğim. Şu şekilde tutalım. Yine benzer uzunlukta Buradan gördüğünüz gibi gayet güzel oluyor. Şimdi şuraya kadar öreyim. Tekrar aynı renk bağlayacağım. Evet, elinizde birden fazla ip olmayabilir. Çift kat aynı renk örebilmek için hemen bir tığ yardımıyla bunun içinden çıkarıyorsunuz ve buradan bağlayacağız. Açık mavi olan ipimi hemen kesiyorum. Ve tekrar mavi bağlıyorum. Bunlar yine arkada kalacak. Benzer uzunlukta bırakacağım yine. Hemen buraya batıyorum. İki tane mavimi hemen buradan geçiriyorum. Arada böyle tek renk geçişlerde harika duruyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadan duruşu böyle. Şimdi bir miktar öreyim. Evet, ben bu kadar ördüm. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 sıra örmüşüm. Santim olarak da vereyim. Toplam 14 santimetre. Bu tarafına da toplam 25 santimetre. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Şimdi tabanını ayrıyeten örmeyeceğiz. Geldik. Yani isterseniz bir sıra daha örüp de yapabilirsiniz. Bu sırada da yapabilirsiniz. Yani 10. sırada da yapabilirsiniz. Şimdi bir zincirimi çektim. Ve şuradan sadece bir kanadından tutuyorum. Ve bir tane sık iğne yapıyorum. Bir kanadından tutuyorum. Bir sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde sıramı ilerletiyorum. Ya burada isterseniz ip geçişi yapmayabilirsiniz. Tabanını tek renk örebilirsiniz. Ya bu yüzeyi de inanılmaz güzel durdu. Yani yine benzer renklerden başka bir çalışmada yapabilirim. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi burası bu şekilde durdu. Bu tabanımız olacak. Bu sırayı böyle örüp sonra devamını yine aynı şuradaki gibi öreceğiz. 3 ya da 4 sıra planlıyorum. Bakalım duruma göre anlatacağım. Evet, ölçüler tam istediğim gibi oldu. 3 sıra ördüm. Yani şu sıradan itibaren 1, 2, 3 sıra ördüm. Örneğimi çeviriyorum örgümü. Şimdi bir zincirimi çektim. Şurada ilk sık iğnemin bir kanadını yakalıyorum. Şurayı. Şöyle çekiyorum. Sonra diğerinin ilk kanadını yakalıyorum. Sonra diğerinin. Şöyle aslında altta hiç birleştirme yapmadan şu şekilde altı elde etmiş olacağız. Bu sırayı da böyle şu kanatlarından yakalayarak örüyoruz. Evet, şimdi size nasıl göründüğünü göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle ikisi hiç ekleme ve çıkarma yapmadan birleşimini yaptık. Ben şu alt sırayı ve ilk alt sıranın ilk sıralarını hepsini mavi ve açık maviden yaptım. Dilerseniz yine geçişler yapabilirsiniz. Bu tarafı da yine aynı bu taraf gibi geçişli bir şekilde yapacağım. Böyle ipler bırakacağım. Burada da birinci sırayı örmüş olduk. 8 sıra daha örüp kenarlarına ve kulbuna geçeceğim. Evet, ben bunu gördüğünüz gibi bitirdim. Bu şekilde 9 sıra buraya, 3 sıra buraya, 9 sıra buraya. Bunu istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şuraları zaten nasıl yapacağınızı göstermiştim. Bu şekilde bu duracak. Evet, şimdi sap kısmını ve kenarlarını öreceğiz. Bunun için yine iplerimi aldım. 10 milimetrelik tığımı aldım. 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3. İlk sıraya mahsus bir tane ekstra zincir çekiyoruz. Diğer ana gövdede olduğu gibi dönüşleri bir zincirle yapmayacağım. Çünkü sanki 4 ilmek üzerine kurulmuş gibi oluyor ve çok kalın oldu, denedim. Şimdi Birinciye bir sık iğne, ikinciye bir sık iğne ve üçüncüye bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi dönüşlerde hiç zincir çekmiyorum. Burayı mümkün olduğunca bayağı gevşek bırakıyorum. Bir tane hemen dibine bir sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine tekrar bir sık iğne. Bir sonrakine tekrar bir sık iğne. Döndürüyorum. Yine gevşek bıraktım. Evet. Geçişleri aynı diğer örnekte gösterdiğim gibi birini biraz kesiyoruz, ekliyoruz vesaire. Bunu 85 santim kadar öreceğiz. Şöyle ben çalışmamı tamamladım. 85 santim. Şimdi en son ipi koparırken şöyle uzunca bir ip bırakıyorum dikişi yapmak için. Çantamı alıyorum. Pardon. Çantamı alıyorum ve bu şekilde buraya monte ediyorum. Onu da hemen gösterelim. Şimdi şuralara bu arada eksik kalan yerlere ekstra püskül takabilirsiniz. Kalan renklerinizden. Şimdi şöyle bir tane daha ince ipimi alıyorum. Şurası en şu köşeye gelecek zaten. Buradan hemen takıyorum. İsterseniz kalın bir iğneniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Şimdi buradan geçiriyorum, buradan geçiriyorum ve bunu bu şekilde geçiriyorum. Sonra bir sonrakine, sonra bir sonrakine şeklinde böyle görünmesi hiç sıkıntı değil. Püsküllerden ötürü o zaten iz kaybolacaktır. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa. İsterseniz ağız kısmına bir tane ekstra sıra gidebilirsiniz. Böyle kaydırma şeklinde.
Ben bittiğinde düşüneceğim. Püsküllerimi biraz uzun bırakmışım. Onları birazcık keseceğim. Ve bir de şöyle. Mesela püskül burada kalmış. Burası çok sıkıntı değil ama mesela şunlar üst üste gelmiş. Bir de bunlar böyle gevşek kalmasın istiyorsak ne yapacağız? Şuradan mesela geçireceğiz. Ve ikisini birden buraya sıkıştıracağız aslında. İlk bıraktığımız yerlerde gevşek olabilir. Yapmasanız da sökülmez ama daha böyle tok durur. Şeyler, geçişler net olur. Hatta şuralardan aşağı doğru indirirseniz daha iyi olur. Burayı dikip gelelim. Evet, gördüğünüz gibi bitirdim çantamı. Kulbu bu şekilde oldu. İçi burasına bir çıt çıt da dikeceğim. Bu şekilde oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese kolay gelsin.